Önerge üzerinde söz isteyen Haluk Eyidoğan, İstanbul Milletvekili. Buyurun Sayın Eyidoğan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, şüphesiz ki bilimsel ve teknolojik gelişmenin anahtarlarından biri de gelişmiş araştırma ve geliştirme altyapılarıdır. Bu kanun tasarısında öngörülen yapılanmanın mekan ve materyalini konuşurken o mekanları yüceltecek, evrenselleştirecek bilim insanlarını da konuşmamız lazım. Araştırma altyapılarına ruh ve vücut verenler iyi yetişmiş, üstün yetenekli, donanımlı bilim insanları ve teknokratlardır. O bilim insanlarını keşfeden, yönlendiren ve yetiştiren eğitim öğretim sistemini evrensel ölçülerde mutlaka oluşturmalıyız. Yetişen bilim insanlarının gereksinme duyduğu teşvikleri oluşturmalıyız. Bilim insanlarını istihdam eden kurumların durumunu konuşmalıyız. Şu soruyu kendimize sormalıyız. Türkiye'de inşa ettiğimiz ve sürekli orasını burasını da orasında burasında oynadığımız eğitim politikalarında bilim insanı yetiştirme vizyonu ve misyonu nedir? Devlete, vakıflara, özel kurumlara ait o, ait okullardan mezun olanların bilim ve teknoloji üretiminde yerini bilen var mı? Bir istatistik değerlendirme var mı? Beyin göçü biliyorsunuz hala sürüyor. İlkokuldan, hatta anaokulundan başlayan eğitim sürecinde bilim insanı potansiyelini taşıyan çocukları, üstün yetenekli ve üstün zekalı çocukları keşfetmek için ne yapıyoruz? Türkiye'de üstün yetenekli ve üstün zekalı çocukların oranı nüfusa yüzde ikidir. Tahminen Türkiye'de üç yüz kırk bin üstün zekalı ve üstün yetenekli çocuğumuz var. Bu keşfettiklerimizi nasıl yetiştiriyoruz? Bakanlıkta Özel Eğitim ve Rehberlik Genel Müdürlüğü'nün durumu nedir? Bakanlığın stratejik plana aldığı çalışmalara halen başlamadığı haberlerini duyuyoruz. Hükümet üstün yetenekli bireyler için iki bin dokuz iki bin on üç stratejik planını iki bin on üç iki bin yirmi olarak yeniledi. iki bin dokuz iki bin on iki arasında birçok toplantılar yapılmış ama bugün değişen bir şey yok. Alanında yetersiz olan kişiler yüzünden kararlar alınamıyor, plan ve uygulama yapılamıyor.
Bilim ve sanat merkezleri kuruldu. Tahmin ediyorum sayısı yirmi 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 beş arasında. Bilsem sayısı arttırıldı. Ama buralarda yapılan görevlendirmeler adamı olanlar yöntemiyle yapılıyor iddiası var. Bilsemler bazı okulların üst katında veya amacına uygun olmayan okullarda açılıyor. on sekiz yıldır açık olan Bilsemlere iki bin on üç Mart'ına kadar hiç program çalışması yapılmadı. Yasal düzenleme de hiç yapılmadı. Ve hala yetersiz bir yönerge, yönerge ile idare edilmeye çalışılıyor. Türkiye'de üstün yetenekli ve zekalı çocukların sayısının yüzde iki olduğunu söylemiştim. Araştırmacı bilim insanı havuzuna önemli katkı sağlayacak. Üstün yetenekli çocukların eğitimde erken tanılama çok önemlidir. Eskiden birinci sınıflarda yapılan seçim artık dördüncü sınıftan sonra yapılmaktadır. Gecikme nedeniyle üstün yetenekli çocuklar kaybediliyor. Üstün yetenekli çocukların eğitimi okullarda destek eğitim odalarına sıkıştırılmaya çalışılıyor. İlkokullarda onlara kim ders verecek? Dersi boş geçen öğretmenler ders veriyor. Çünkü diğerleri otuz saatten fazla derse giremiyor. Size acı bir tespit aktarayım. Üstün yetenekli ve üstün zekalı çocuklara okulların çoğunda ne yazık ki engelli muamelesi yapılıyor. Çünkü ilgili o okullara daha çok engelli ve otistik çocuklar başvuruyor. Bugün bir çocuk, birçok çocuk anne ve babalarının ve onları fark eden öğretmenlerin gözü önünde heba olup gidiyor. Ülkeler için, Ar-Ge yapan için üstün yetenekli çocuklar ileride kocaman meyve ağaçlarına dönüşecek birer tohumdur. Ar-Ge'nin insan ve altyapı kaynağı olan üniversitelerimizin durumu da bugünkü YÖK'ü de yüksek öğretim sisteminde bu anlamda mikroskopun altına koymalıyız. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.